Evet, şimdi orijinal tema kanalımıza daha doğrusu hoş geldiniz. Hemen bir Trabzonspor Kocaelispor maçının ardından bu akşam bir değişiklik olsun. Aslında böyle çok spor konuşmak ya istemiyorum diyeceğim ama ne kadar istemesek de hani bizim ruhumuzda, genlerimizde, yani her tarafımızda spor var. Bu akşam böyle evde oğlum kameralar çekim yapıyor. Ben de dedim ki spordan bir 5-10 dakika konuşalım. Diğer zamanlar gün içinde videolarımıza devam edeceğiz. Artık orijinal temeliniz sevenlerle beraber olacak. Siz tabii ki burada kanalımı beğen, abone, ne bileyim ne gerekiyorsa, yani çok da anladığım hani bir beklenti, ne bileyim bazıları işte ne kadar çok abone sayısına ulaşırsa beklentileri var. Bizim öyle bir derdimiz yok. Bizim sadece derdimiz biz sevenlerimizle beraber olmak. Yani bir iş yerimiz var, çalışıyoruz. Bir otolastik bayim var. Hatta önüme de şeyimi koymuşum böyle Nexen. Çok yakın bir zamanda da Allah nasip ederse bir Kore seyahatimiz olacak. Nexen'in daveti sonra bir Kore'ye gideceğiz. Hemen burada da var zaten. Dedim hani ben şimdi kendi bayim olduğu için Nexen lastikleri, diğer lastikleri de satıyoruz. Neyse bunları sonradan konuşuruz. Gün içinde iş yerimizden de bantlar, işte videolar çekeceğiz. Bantlar eskiden böyle söylerdik ya. İşte birazcık maçla ilgili konuşmak istiyorum. Önce Kocaelispor misafir takım olarak gerçekten tebrik ediyorum. İyi hazırlanmışlar. Trabzonspor'u iyi ezberlemişler, iyi analiz etmişler. Burada Selçuk İnan faktörü de ön planda. Trabzonspor'u da galibiyetinden dolayı kutluyorum, tebrik ediyorum ama hani bir Trabzonspor takımı eski Trabzonspor olabilmesi için herhalde çok uzun zaman, uzun yıllar gerekecek. Çünkü biz gerçekten bir büyük takım havasından çıkmışız. Yani Trabzonspor'un o büyük Trabzonspor kimliğinden çok uzaklaşmışız. Hiçbir tane futbolcu bunun farkında bile değil. Yani bu akşam deseniz ki bu takımda 50 dakika, 60 dakika çok güzeldi, iyi mücadele ettiler diyeceğim ama karşısında Kocaelispor var. Yani onları küçümsemiyorum. İkincilikten Süper Lig'e bu sene gelmişler 16 yıl aradan sonra. İşte ezber bir oyunları var. Vur kır parçala bu maçı kazanan derler ya taraftarlar arasında. Her türlü sertlik. Aslında hakem de güzel müsaade etti ama biraz daha böyle bazı pozisyonlarda pozisyon içinde olması gerekiyordu. Yani uzak kaldı. Bazı kararlarda biraz teğet geçti diyebiliriz. Neyse. Şimdi gelelim oyuna. Hani oyunun tamamında bir 90 dakika olarak baktığımız zaman 90 dakikanın içinde 50-55 dakikası bizden yanaydı. Geri kalan Kocaeli Trabzon'da tek kale top oynadı. Burada ben Fatih Tekke'yi, bakın futbol sahanın içine girip de işte şu şöyle yanlıştı, bu böyleydi, şu 8 numara yoktu, şu 10 numara yoktu. Bunlar hiç konuşmaya bile gerek yok. Bunlar yönetimin işi. Burada Fatih Tekke'nin maç içinde yapmış olduğu bence en büyük hata ona açılan o 70 numaralı oyuncumuz, ismini daha henüz ezberleyemedim. İkisini oyundan çıkarmak oldu. Hiçbir şey yapması, ona açı sahanın içinde dursun. Bakın onlar çıktıktan sonra Kocaelispor Defansın orta sahaya çekti. Tek kale top oynamaya başladılar. Yani bunu bir Trabzon kendi sahanda oynuyorsun. Diğer aldığı santraforu denemek istedi. İşte ya çift santrafor hani diyeceğim, oyuna girmek istemiyorum ama madem böyle bir niyetim vardı. Nwakaeme'den başlama. Ya Nwakaeme sakatlanmasa 90 dakika sahada tutacaksın. Ya gerçekten bitmiş. Adam arkadan geliyor, alıyor, vuruyor. Yani hamle oyuncusu olarak kullanacaksın bunu. Ama her şeye rağmen ben Fatih Hoca'nın maçı bu akşam 1-0 kazanması bir mucizeydi. Yapmış olduğu iki kritik hata, iki tane takımın en iyi oyuncularını oyundan çıkarıp ne oldu belli olmayan adamları oyuna sokuyorsun. Tamam, onlar Trabzonspor'un topçuları ama ya şu anda şu ortamda bilmiyorum. Bana deseniz ki yani seyrettin Trabzon'da bu takımda kaç kişi Trabzonspor formasını giymeye hak kazanır? Ben orada iki tane, üç tane adam sayabilirim. Bir tane işte kaleci Uğurcan dersin, bir tane Onuachu dersin. Hani orta sahada oynayan bir çocuk var. Fena bir çocuk değil. İsmini neyse siz anlamışsınızdır. Hani çok da önemli değil ama aldığımız 3 puandan dolayı ben Trabzonspor'u tebrik ediyorum. İnşallah bu akşamki maçtan güzel bir ders çıkarırlar. Önümüzdeki maçlarda 4 tane maçımızın 3 tanesi Trabzon'da olacak. Ondan sonra 4 maç bittikten sonra İstanbul'a Fenerbahçe'ye geleceğiz. Bakın size ben bir şey söyleyeyim mi? Bu takım Fenerbahçe, Galatasaray ya da Beşiktaş'tan karşılaştığı zaman biz sıradan bir Anadolu takımı hüviyetinde. Şu an görüntümüz bu. Biz bu kimlikten çıkmamız lazım. Yani biz Trabzonspor'un büyüklüğünü yeterince futbolculara anlatamıyoruz. Hatta ve hatta ben Fatih Hocam'ın bile Trabzonspor'da top oynadığı dönemde çok büyük Trabzonspor'un bir futbolcusu, büyük Trabzonspor'un antrenörü olarak bunu sahaya yansıtamıyor. Selçuk İnan'ı izliyorsunuz değil mi? Adam neredeyse çizgi yani izin verseler, müsaade etseler var ya, çizginin sonuna kadar gidecek. Neredeyse orta yapacak. Ya adamdaki hırs, ya bu işte olması gereken bu abi. Futbolcu artık eskiden de o bitti. Teknikti, top tutuyor, adam çalımladı. Bunlar bitti artık ya. Şimdi gücün ne kadarsa, ayakta ne kadar durabiliyorsan o kadar futbolcusun. Yıkılmayacaksın. Çünkü adamlar diyor ki fizik gücünle beraber kazandı, şunu yaptı, bunu yaptı. Yani güçlü olacaksın abi. Yok atletik topçu transfer ettik, yok şunu yaptık, yok bunu yaptık. Yani bilmek lazım. O eski muhabbetler bitti artık futbolda. Onlar yok. Şimdi ki tamamen fizik gücü, dayanıklı olacaksın. Vuracaksın, kıracaksın. Futbol manasında söylüyorum. Vuracaksın, kıracaksın. Yani bunu sakın yanlış tarafa çekmeyelim. Ama lig yeni başladı. Lig yeni başladı. İnşallah bir iki tane Trabzon'u ben yönetim herkes suçluyor. Yönetim başarısız. Evet, kadro konusunda yönetim başarısız ama Trabzonspor yönetimi, Trabzonspor'un inanılmaz fahiş fiyatlarla alınan topçular vardı. Bunların borçlarını ödediler. Dünyalar kadar borcu vardı. Bankalara borcu vardı. Faizleri vardı. Şu vardı, bu vardı. Adamlar bence başarılı. Bakın nasıl Trabzonspor'un genç takımı, yani 19 takımı Final oynadı Avrupa'da. Barcelona'yla beraber. Başarısız olsa nasıl olacak? Bir basketbol takımı şampiyon oldu Süper Lig'e. Basketbol Süper Ligi'ne diyelim çıktı. Ondan sonra bayan futbol takımı kurdular. Yani ne kadar spor anlamında konuşuyoruz tabii ki. Hani bayan futbol takımını kimle seyrediyor, kimle seyretmiyor, kim takip ediyor bilmiyorum ama bence işte Kartal projesi, işte İstanbul'da başka projeleri var. Başka diyorlar işte Belgrad Ormanları tarafında bir şeyler kazandırıyor. Akyazı projelerinde Trabzonspor'a kattıkları var. Ben yani yönetim o kadar başarısız bulmuyorum. Ben takım kadro konusunda başkan evet biraz yani yapılmaması gereken transferleri yaptılar. Alınması gereken oyuncuları almadılar ve tuttular işte şu Almeida mı ne bir işte şey var, takılmışlar ona. Ondan önce bir tanesini kaçırdılar işte, alamadılar, gitti şeye. Başka bir de ülkeye gitti yani diyelim. Ya bunlar çok önemli şeyler değil ki abi. Yani bunlar yapılanacaksın, hazırlanacaksın. Hani derler ya bizim burada argo tabirle beraber yumurta dayandığı zaman değil. Yani bunları planlı projeli yapacaksın. İşte hemen birileri şey olduğu zaman Ahmet Ağaoğlu öyle yaptı, Ahmet Ağaoğlu böyle yaptı. İşte bunları bırakın abi. Ahmet Ağaoğlu geçmişte kaldı. Şimdi biz yani hep Ahmet Ağaoğlu'ndan Trabzonspor'un başarısını almayacağız. Trabzonspor 40 yıldır şampiyon iki kere oldu. Bir 2010-2011 senesinde, bir de işte Abdullah Avcı'dan beraber son şampiyonluğu. Ya hep mi şampiyonluğu mu oynadık? Hep şampiyon mu olduk da Ertuğrul Doğan'ı yerden yere vuruyoruz yani. Ama burada kesinlikle ve kesinlikle etrafındakiler ya bir silkelenmesi lazım. Yani hani başkan her şey başkanda değil abi. Biraz yok scout ekibi, yok şu. Ya Trabzonspor'un bir kere şu scout ekibi muhabbetine ama ben bunu oldum olasıya anlamıyorum. Ya Trabzonspor büyük bir takımsa gidecek abi hedefteki topçuyu incelemeye gerek yok. Ne incelemesi? Trabzonspor'un altyapısında dünyalar kadar topçu var. Hani ne oldu U19 takımı? Bir tane iki tane bile oyuncusu oynamıyor A takımda. Niye alıp getiriyorsunuz? Yani eğer scout ekibi çalışacaksa Türkiye'de çalışsın. Türkiye'de yetenekli adamları bulsun. Trabzonspor Trabzonspor'sa büyük takımsa gidecek Avrupa'dan hedefteki topçuları alacak gelecek. Bu kadar basit. Bu nedir? Yani gittiler, araştırdılar, incelediler, geldiler. Ben buna katılmıyorum. Ben Trabzonspor'da oynayacak olan adam Trabzonspor büyük takımsa alacaksın, geleceksin. Böyle bu kadar milyon euroları veriyorsan yetenekli topçular arayın, bulayım muhabbetine koşturmayacaksın. Galatasaray işte Osimhen'e gitti 70-75 milyon lira sadece bonservisine para verdi. Fenerbahçe keza dünyalar kadar topçular alıyor. Beşiktaş tamam sen bunları alamasan bile yani yarı bütçe yap abi, yarısı kadar yani bir büyük takımsın, bir şampiyon olduğun zaman biz şampiyon olduğumuz sene neleri kaybettiğimizi biliyoruz değil mi? Biz şampiyon olduğumuz sene ya dip yaptık ya. Ya bu kadar böyle beceriksiz bir yönetim tarzı olur muydu? Ne oldu?
Hani o şampiyonluktan sonraki sene biz Trabzonspor 2 sene 3 sene daha ambargo koyması lazımdı Türkiye Ligi'ne. Ama hani şimdi ne diyorlar? Rakipleri kötüydü. Trabzonspor böyle şampiyon oldu. Değil mi? Ben yani bazı şeylerde daha böyle değişik bakıyorum olaya. Araştırmaktansa hedefe gideceksin. Hedefe varacak bir kadro yapman lazım. Fatih Tekke Trabzonspor'da doğru mu değil mi bilmiyorum. Ben yani çok hocaların ne bileyim yani Trabzonspor'da şu adam çalışır, bu adam çalışmaz. Ben tabii Trabzonspor'un kendi oyuncularının hocalık yapmasından yanayım ama bir yerde de Fatih Tekke yani şu oyun tarzıyla beraber bakın size söyleyeyim 4 maç 5 maçı çıkaramaz. Yani şu oyundan beraber Trabzonspor kendi sahasında rakibi tek kale kendi kalesinde top oynatmaz. Olamaz yani. Bu Trabzonspor'un büyüklüğüne hiç yakışmaz. Sen elindeki kadroyla beraber ne olursa olsun bunu çözeceksin. Bak ne olursa olsun diyorum. Eğer Trabzonspor'un hocasıysan buna bir çare bulacaksın. Eğer bulamıyorsan o zaman kusura bakma. Demek ki bir yerde bir eksiklik var. Aynı şimdi Kocaeli Spor kadrosuna bakıyoruz. Ya adamların kaçırdığı gollere bakar mısınız? Yani Uğurcan gerçekten muhteşem bir kaleci. Ya muhteşem bir kaleci diyorum. Yani ve bu adam biraz da küstürülmüş. Yani ben bazı şeylerde duyuyorum işte bazı spor yorumcularını dinliyorum. Ha çok da önemsemiyorum ama dinliyorum. İster istemez kulak misafiri oluyoruz. Bakıyoruz kimler ne diyorlar. Bir kırgınlığı var adam. Yani adam dünya çapında bir kaleci, bir kırgınlığı var. Yani gidecek mi, kalacak mı? Sadece ve sadece şunu söylüyorum. Canla başla Trabzonspor için mücadele ediyor. Bunun karşılığını da canla başla bu adamı kazandırmanız lazım. Çünkü desen Trabzonspor'un bir atanı var, bir tutanı var. Arada geri kalan 9 kişi gerçekten yani <laughs> ha bunları bir araya getirip iki tane yapılması gereken transferi yapsalar belki işler rayına oturabilir. Yani hani ileride bir de bu akşam anlamadığım bir şey var ya. Trabzonspor'un 10 numarası vardı mevcut takımda bizim Çam yanılmıyorsam. Sonra diğer topçularımız vardı. Ne oldular, ne gittiler? Yani hiçbir şey anlamadım. Direkt geldik işten maça baktık. Olsun neyse ben gene işi tadında bırakayım. Tadında bırakayım. Hani böyle ligin ilk haftası samimiyetime inanın vallahi de billahi de Trabzonspor öyle yerde yere vurayım bilmem ne yapayım böyle bir şey olmaz. Çünkü heyecandan yerlere yatıp kalkıyoruz burada maç Trabzonspor maçı kazandık ya. Biz kazandığımız zaman eleştirelim. Hani iyi günde herkes yanında. Biz kazandığı zaman eleştirelim. Ondan sonra hani konuşmaya yüzümüz olsun. Zaten Trabzonspor iyi oynadığı zaman hep alkışlıyoruz. Ama ben Fatih Hocama tekrar yani burada hani Sesimiz ona gitmeyeceğini biliyorum ama olsun. Yine de ben kendimi mutlu etmek için diyeyim ki Fatih Hocama sesleniyorum. Ona açılan beraber o diğer çocuğu oyundan çıkardığın dakikadan itibaren o maçı bir daha izle. Ondan sonraki gelecek haftaki Trabzonspor'un maçlarına ona göre bir plan proje yap. Sadece izle. Ne yaptın? Onlar çıktıktan sonra rakip ne yaptı? Bak sen ne yaptın? Onlar çıktıktan sonra rakip hocası senin takımına karşı ne yaptı? Bunları bir takip etmesini azizane tavsiyemdir. Diğer türlü orijinal temeliniz, radyoda da ben bunları çok yapardım. İşte konuşurduk spor programlarını. Değil mi? Güzel günlerimiz vardı. Orada da çok muhabbetler ederdik. Bazen işte programcı arkadaşlarla, bazen eski futbolculardan, bazen yöneticilerden haberler alırdık, görüşürdük, anlatırdık sizlere. Hatta bir dönem Trabzon'da böyle bir yerel gazete yapmıştık. Orada da spor yazıyorduk, ediyorduk. Bir şey yapıyorduk yani. Hani biraz bundan kendimize konuşmaya buluyorduk. Ama ben size daha güzel şeyler anlatacağım. Ben bu akşam Trabzonspor'un stadının görüntüsü bir değişikti, bir başka güzeldi. Bunu da söyleyeyim. Ayrıca biz Trabzonspor gol attığı zaman ben bu akşam maçın heyecanından Kazım Koyuncu'nun değil mi? Çaldı mı? O golden sonra yayınladılar mı onu oğlum? İzledin mi? Bak sen de anlamadın değil mi? Maçın heyecanından biz biliyorsunuz birçoğunuzun bilmiyorum belki haberi vardır. O albümü Trabzonspor'a biz kazandırmıştık. Her maçtan sonra gol attığı zaman biz inanılmaz mutlu oluyoruz. Buradan da rahmet diliyorum. Bütün sanatçılarımıza. Bunu da hemen belirteyim, aklıma geldi. İlerleyen zamanlarda biz bunları da konuşacağız. Arkadaşlar bakın Trabzonlu birçok sanatçılar, Trabzonlu ya da Karadenizli, hani böyle olaya bir bütün bakalım. Rahmetli oldular. Hiçbir tanesinden ilgili böyle bir programlar, bir muhabbetler, onlar bir anma şeyleri yok. Yapan kimse yok. Görmüyoruz sosyal medyada. Biz bununla ilgili işte ne bileyim Ayhan Alptekin olsun, Sait Uçar olsun. Hani Erkan Ocak'la ilgili bayağı yıl dönümü etkinlikleri düzenliyorlar. İşte mevlüt yaptırıyorlar. Bunu takip ediyoruz da diğerlerinden ilgili söylüyorum. Hani biraz yavan gidiyor. Onların bu sanat camiasına Cimilli bu, işte bizim Kaçkar, yani benim aklıma gelen Çayan Ahmet dedi mi? Yanılmıyorsam ismini de unuttum valla. Çayan Hüseyin ya. Ahmet de nereden aklıma geldi? Sonra başka kim vardı? Allah hepsine garı garı rahmet eylesin. Biz bunlarla ilgili bazı sohbetler, muhabbetler yapmak istiyoruz. Bizim radyodaki muhabbetlerimizi, onların bize kattıklarını, bizim onlara kattıklarımızı İlerleyen zamanlarda spor bu akşam sadece maçtan sonra dedim ki bir video yapayım, paylaşayım. Çünkü artık bunu geleneksel hale getirmek istiyorum. Sizden de rica ediyorum. Bolca destek vermenizi istiyorum. Ya ne kadar çoğalırsak o kadar da keyif alacağız. Samimiyetime inanın. Ekonomi olarak zerre kadar 1 lira, 1 kuruş dahil ne bir ihtiyacım var ne bir beklentim. Tövbe olsun, öyle bir şey yok. Sadece sizleri özledim. Bundan dolayı beraber olmak istiyoruz. Buradaki masanın üstüne de evde olduğum için böyle bu Nexen hediye bu Güney Kore'den bize gelmişti. Bu da dedim ki böyle dursun. Çünkü ben gerçekten bu lastik konusunda çok titizim. Çok tavsiye ettiğim bir lastik olduğu için hem de bir reklam bölümü gibi olsun. Ben onun için seve seve reklamı da yaparım. Çünkü ben zaten bunun bayiliğini yapıyorum. Hani kendi işimi, kendi sponsorluğunu yapmışım oluyorum. Bir beklentim yok yani, bunu da söyleyeyim. O zaman şöyle yapalım. Biraz böyle daldan dala ama hani bu şey doğaçlama ruhumuz da var bizim radyoda, radyo programında bir gün böyle yazalım, çizelim, yapımcı işte bugün biz yaptık, biz yönettik, biz yayınladık, böyle değil de hep böyle doğaçlama yaptığımız için bu sefer de böyle olsun. Çünkü bundan sonra da bütün programlar, bütün videolar hep bu şekilde devam edecek. Aslında çok da uzatmak istemiyorum ama bu akşam işin içine maç girdiği için 10 dakika, 15 dakika ya bilmiyorum işte nasıl olacak, nasıl gidecek. Bir yola çıktık. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Sizler de destek verirsiniz. Sohbet, muhabbetler devam eder. Şimdi iş yerinde eski dostlardan herkesin bir işi gücü olduğu için çok görüşemiyoruz. Ancak telefonda sanatçılarımız maşallah zaten onlar tamamen bizleri unuttular. Bu şeyi çok vefasız bir alem. Yani şeyden uzaklaştığımız için. Ama onlarla ilgili de konuşacağız. Onlarla ilgili de konuşacağız. Şimdi geçenlerde bir sanatçı bize ziyareti gelmişti. İşte iş alamıyoruz, iş vermiyorlar. İşte şura grubu var, bura grubu var. Tamam mı? Bunlarla ilgili bol bol size böyle tam kaynağından, merkezinden, menbaasından her şeyi enine boyuna Karadeniz'e olan biten, tabii ki benim kendi camiamla ilgili, yani Karadeniz'de olan biten derken bizim yani diğer sektörlere hani dil uzatmak, konuşmak haddimize de değil. Yani çok böyle siyasi konulara da girmek istemiyorum. Ama tabii ki yanlışlar, eleştirilecek yeri varsa onları da eleştireceğiz. Ama sanatçılarla ilgili Cevdet Gümüş bir program yapıyor. Orada sanatçıları konuk ediyor. Cevdet Gümüş de çok yani beğendiğim bir yönetmen. Aslında program da çok güzel. Orada izliyorum. O izlediğim programlarla ilgili de bazı böyle Şeylerim var. Yani anlatacağım şeyler var. Sanatçılarımızın oradaki birikimleri, oradaki isyanları. Yani böyle işte birileri önümü kesti, bilmem kime hakkımı helal etmiyorum, bir şeyleri böyle. Bakın o konuşanların da zamanında neler yaptığını, bu piyasada, bu camiada ne kadar katkı verdiklerini, ne kadar zarar, ne kadar kar yaptıklarını <laughs> hepsini anlatacağım. Ama yavaş yavaş biz bu şekilde bu akşam videomuzu sonlandıralım. Hep daldan dal oldu. Dediğim gibi doğaçlama bizim ruhumuzda var. Biz bu akşam evden bu videoyu çekiyoruz. Evden çektiğimiz için çok da böyle hazırlıklı değiliz. Biraz da ortam sıcak. Bol bol da terliyoruz. Oğlum terim gözüküyor mu böyle? Peki hepinizi ben çok seviyorum. Hepinizi Yaradan Allah'ıma emanet ediyorum. Siz dediğim gibi hem aboneliğinizi hem de beğen hem işte başka ne var tıkla. Ne varsa bununla ilgili siz benden iyi biliyorsunuz. Emin olun ben bu konuda belki de içinizde en zayıf olan benim. Bu bahsettiğim muhabbetten ilgili. Sadece ve sadece bir YouTube kanalı. Bunu da sizlerle beraber hasret gidermek için. Ya bütün kalbimle söylüyorum, çok özledim. Ha radyo 2-3 tane radyoyla beraber görüştüm ama bana sıcak ortam gelmedi. Yani orada yapabileceğimi hiç düşünmedim. Çünkü şartları başka, istekleri başka. Biz rahat olmadığımız, relax olmadığımız yerde yapamayacağımızı biliyoruz. Onun için gidip de hiç kendimizi madar etmeye gerek yok. Çünkü istekleri çok farklı. Hala da şey taş kafa devrinde devam ediyorlar. Onun için biz o camiadan, bahsettiğim camiadan uzak duruyoruz. Yani bahsettiklerimden. Yoksa gerçek anlamda bazı radyo camiaları var ki oralarda çalışmak da hayal yani, onu da söyleyeyim. Ya biz hani bize teklif edenlerden bahsediyoruz. Ben size Allah'a emanet ediyorum. İnşallah en kısa zamanda başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hani radyoda diyorduk ki hoşça kalın, dostça kalın <laughs> ama size beraber benimle kalın diyorum. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.